Durulması gereken en önemli konulardan bir tanesi de doğru açı. Doğru açı bizim gözümüzle ölçebildiğimiz tek açıdır. Yani şöyle bir doğruyu çiz bize vermesi gerekiyor. Yoksa bunu yine gözümüzle ölçemeyiz. Doğruda başlayıp doğruda biter. Bu nedir? yüz seksen derece. Nasıl çizdiğinin bir önemi yok. Şöyle de çizsen yüz seksen derece. Böyle de çizsen yüz seksen derece. Yarım çember şeklinde olacak. Altta başlarsan altta bitirirsin. Burası da yüz seksen derece ve burası da yüz seksen derece. Hemen atılıyor öğrenci. Hocam doksan dereceyi de çizemez miyiz? doksan dereceyi şöyle gelişi güzel doksan derece çiziyoruz. Ama hadi bunu birazcık hafif yamuk çizdik. Ne yapacağız? Ne zaman doksan dereceyi çizebilirim? Ya da gözümle ölçebilirim. Yani bize şöyle e, arka planı kare şeklinde verdiği zaman hemen şuradan bir katman daha açalım. Bunu kapatalım. Kare şeklinde vermesi lazım arka planı. Üstünden geldik. Ya da şöyle bize soruda verdi. Evet. Tam şöyle bir kare oluşturduk. Şurasının doksan derece olduğunu söyleyebilirim. Yani arka planım benim kare şeklindeyse evet buranın doksan derece olduğunu söyleyebilirim. Tam üstünden geçmiş. Öbür türlü söyleyemiyorum bunu. Ama doğruyu verdiği zaman mesela bize böyle bir doğru versin. Şu güzel olmadı. Beğenmedim. Şöyle bir doğru versin. Evet, düzelt doğrumu. Hah. Doğruda başladım. Yani yukarıda başladım, yukarıda bitirdim. Yukarıda başladım, yukarıda bitirdim şeklinde yüz seksen dereceleri şak diye yapıştırabilirim. Şöyle de size gülen surat olur. Evet. Şimdi gelelim bunların soru tipine. Şunu hemen kapatalım. Yeni bir katman açalım. Şöyle soruda en basitinden nasıl geliyor size? Der ki sana D bir doğrudur. Hmm, içim rahat etti, bana bunun doğru olduğunu söyledi. Hemen de gelmiş şurayı versin altmış derece diye. Sana gelir şuradaki açıyı sorar. Sen şimdi doğruda başlayıp doğruda bitirirsen bunu, bunun tamamının yüz seksen derece olduğunu görürsün. Burayı görmezsen sıkıntı büyük. yüz seksen dereceleri göreceksin. altmış derece ise şuraya yüz yirmi derece kalır. Hemen şöyle bir soru daha çizelim. Çizemedik. Güzel olmalı. Doğrumuzu çizelim. Sayfamız düzelsin. Evet, şöyle ya da şöyle verdi. Dedi ki bu sefer şurayı verdi. yüz iki derece. Şuradaki açıyı sordu. Sen yine bunun yüz seksen derece olduğunu görmen lazım ama tabii ki buna diyecek ki bu bir doğrudur demezse sıkıntı büyük. yüz seksenden de yüz ikiyi çıkardın. Kaldı sana yetmiş sekiz derece. Bu soruları bu, bu şekilde çözüyorum. İkinci geleceğim önemli konu.